Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinin muhteşem görüntülerini kanalımda izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Sizler için ayrılmaz ikililerden olan Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel aşk fotolarını bir araya toplayıp video haline getirip sizlere sunuyorum. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geleceğim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.